Özbekistan Turizm ve Spor Bakanlığı ülke genelinde Hoşgörü Haftası başladı. Bu hafta nedeniyle milletler arasında dostluk ve hoşgörüyü teşvik eden hangi etkinlikler düzenlenecek onu soralım. Taşkent muhabirimiz Şahrukbek Alimova.
Özbekistan'da Hoşgörü Haftalığı başlatıldı ve milletler arasındaki dostluğu teşvik eden bu haftalık kapsamında birçok etkinlik düzenlenecek. İlk önce halkların dostluğunu temsil eden anıtta çiçek bırakma töreniyle başlatıldı ve bugün yayın konuğumuz Özbekistan Türk Kültür Merkezi Başkanı Doktor Ömer Salman'la birlikteyiz ve bugünkü Hoşgörü Haftalığı ile ilgili görüşlerini alacağız. Öncelikle hayırlı olsun bu haftalık ve Özbekistan'da Türk Kültür Merkezi ne zamandır çalışıyor ve bu tür etkinlikler sizin faaliyetinize nasıl katkı sağlayacak?
Evet, Özbekistan'da Türk Kültür Merkezi yaklaşık 30 yıldır faaliyet yürütmekteyiz. Önümüzdeki 2020 yılında da jübile yapacağız inşallah. Türk Kültür Merkezi'nin jübilesi. Bu tür faaliyetler Hoşgörü Haftası, bu Birleşmiş Milletler'in 95. Yılda aldığı karar ve 97'de yürürlüğe girmiş olan bu karara nezdinde Özbekistan'da böyle Hoşgörü Haftası her sene olmaktadır. Biz de Özbekistan'da faaliyet yürüten Türk Kültür Merkezleri Birliği olarak bu faaliyetlerde en faal şekilde katılmaktayız. Malumunuz dünyada 9 ülkede Ahıska Türkleri yaşamaktadır. Dünya Ahıska Türkleri Birliği'miz çatı kuruluşumuz olarak bizleri birleştirmektedir. Biz de Özbekistan'daki Ahıska Türkleri olarak böyle kültürümüzün, urf adet ananelerimizi ve Özbekistan'daki dostluk, kardeşliği daha da pekiştirmek, bütün etnik gruplarla, Özbek kardeşlerimizle beraber Özbekistan'ın bugünü ve geleceği için elimizden gelen kültürel her türlü faaliyetleri yürütmekteyiz. Ve Özbekistan, Türkiye kardeşlik, dostluk, kültürel, humaniter ilişkilere, ekonomik ilişkilere elimizden gelen katkıları her zaman vermekteyiz. Bundan sonra da artarak böyle çaba göstereceğiz, çalışmalarımıza devam edeceğiz. Bu bayram güzel bayram. Çünkü herkesi birleştiren, hoşgörüye davet eden, savaş olmasın, dünyada barış olsun. Onun için biz de böyle buradan sesleniyoruz ki hem Özbekistan'da, hem Türkiye'de, hem dünyada her zaman barış, refah olsun.
Bu haftalık kapsamında birçok etkinlik yapılacak ve bugün de bir Türk Kültür Merkezi'nin sahne çıkışı varmış diye duyduk ve Kültür Merkezi olarak nasıl bir çıkış hazırladınız ve neler yapılacak?
Evet, Saat 14.30'da başlanacak sinemalar salonunda önce sinema dokumental yani film gösterilecek. O filmde etnik grupların faaliyetleri hakkında kısaca bilgi verilecek. Aynı şekilde Türk Kültür Merkezi'nin faaliyeti hakkında da o filmde çalışmalarımızın bir vilayetimizin, şubemizin nezdinde böyle göstereceğiz. Ardından da kültürel faaliyet olarak hem Türk kültür danslarımızdan ve güzel şarkılarımızla halaylar çekeceğiz inşallah.
Teşekkür ederiz. Bu hoşgörü haftalığı size de hayırlı olsun ve başarılar dileriz. Özbekistan'da dediğimiz gibi milletler arası hoşgörü haftalığı yapılıyor ve bu haftalık kapsamında ülke genelinde çeşitli etkinliklerle devam edecek diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Evet, Şahrukbek Alimov Taşkent'ten aktardı Hoşgörü Haftası'ndaki etkinliklerin detaylarını.